Zeyd bin Harise'nin hayatı. İslam tarihinin unutulmaz ismi. Giriş. Selamun aleyküm. Bugün sizlere İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan Zeyd bin Harise'nin hayatını anlatacağız. O, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin evlatlığı ve İslam'ın ilk mücahitlerinden biriydi. Onun hikayesi, sadakat, cesaret ve iman dolu bir hayatın örneğidir. Zeyd bin Harise kimdir? Zeyd bin Harise, Yemen asıllı Kelp kabilesine mensup bir Arap'tı. Babası Harise bin Şurahbil, annesi Suda bint Salebe'ydi. Çocukken bir baskın sırasında esir alınıp köle olarak satıldı. Mekke'de Hatice validemiz tarafından satın alındı ve Peygamber Efendimiz'e hediye edildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Zeyd'i kendi oğlu gibi sevdi ve ona büyük değer verdi. Bir gün Zeyd'in babası ve amcası gelip onu geri almak istediler. Fakat Zeyd, "Ben Muhammed'in yanından ayrılmam" diyerek Peygamberimize olan sevgisini gösterdi. Bunun üzerine Peygamberimiz onu evlatlık edindi ve halkın önünde "Bu benim oğlumdur" dedi. Bundan sonra Zeyd, Zeyd bin Muhammed olarak anılmaya başladı. Ancak İslam'da evlatlık düzeni kaldırılınca tekrar asıl adıyla anıldı. Zeyd'in İslam'ı seçmesi ve ilk Müslümanlar arasında yer alması Zeyd bin Harise, Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığından dolayı İslam'ı ilk kabul edenlerden biri oldu. O, Efendimizin en sadık dostlarından biri olarak her zaman onun yanında yer aldı. Müşriklerin zulmüne rağmen davasından asla vazgeçmedi. Savaşlardaki kahramanlığı Zeyd bin Harise, İslam'ın ilk yıllarında büyük kahramanlıklar gösterdi. Bedir Savaşı'nda müşriklere karşı savaşan kahramanlardan biriydi. Uhud Savaşı'nda Peygamberimizi korumak için elinden geleni yaptı. Hendek Savaşı'nda Medine'yi savunan önemli isimlerden biri oldu. Ancak onun en büyük başarısı ve şehadetle taçlanan hayatı Mute Savaşı'nda oldu. Mute Savaşı ve şehadeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bizans'a karşı savaşmak üzere bir ordu hazırladı. Bu ordunun başına Zeyd bin Harise'yi komutan olarak atadı. Zeyd, Mute'de büyük bir cesaretle savaşırken şehit düştü. Ondan sonra komutanlık sırasıyla Cafer bin Ebu Talib ve Abdullah bin Revaha'ya geçti. Mute Savaşı, İslam tarihinde büyük bir dönüm noktasıydı.
Peygamber Efendimiz Zeyd'in şehadet haberini alınca gözyaşlarını tutamadı ve onu cennetle müjdeledi. Zeyd bin Harise'nin İslam'daki önemi, Peygamber Efendimizin çok sevdiği, cesur ve sadık bir sahabeydi. İslam'a ilk girenlerden biri olarak örnek bir Müslüman oldu. Peygamberimiz tarafından komutanlık verilen ilk sahabe oldu. Mute Savaşı'nda şehit olarak İslam tarihine adını altın harflerle yazdırdı.